Çabuk. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yılın ilk karıyla birlikte kangallarımız soğuğu sevdiği için birazcık şu an adrenalin dolular. Koşturalım dedik. Aslanım benim Efe. Her zamanki neşeleri. Şimdi kardan daha çok neşeliler. Soğuk havayı sevdikleri için kangallar. Şu an zaten koşarak kendilerini ısıtmaya çalışıyorlar.
İnşallah bir kavga çıkmaz.
Yok, ben sanmıyorum ama çünkü oyuncu bir dişi o.
Dumanla bu dişiyi yeni saldık.
Evet.
O yüzden.
Daha ilk defa o dişi birazcık kaşınıyor gibi. Arkadaşlar yavaş yavaş karlar tutuyor. Gayet güzel bir görüntü alacak bizim bahçemizde inşallah. Kış tedbirlerini arttırdık biz de, hayvanların yerlerinin olsun, yemek kaplarının olsun gerekli tedbirleri aldık biz de. Hayvanlarımızın neşesi için elimizden geleni yapıyoruz zaten.
Duman da yeni yeni kızana geliyor arkadaşlar bu arada.
Evet. Kapıyı birazcık şişmiş, ben onu fark ettim.
Yeni yeni kızana geliyor.
Evet.
Ah aslan oğlum Efe.
Kendini nasıl kasıyor ya.
Aslan oğlum Efe.
Aferin benim oğluma.
Koçum Poyraz. Arkadaşlar Efe ile Poyraz'ı biz ayrı seviyoruz. Biz Allah nazardan saklasın.
Bizim göz bebeklerimiz ya hani.
Maşallah demeyi unutmayın.
Evet.
Bu gençleri biz ayrı seviyoruz.
Şimdi buradan şeyi çıkartırlar. <laughs> Öbür köpekleri sevmiyor musunuz? Arkadaşlar biz bizim köpeklerimizi değil, bütün canları seviyoruz. Sokaktaki canlardan tutun, bütün Allah'ın can verdiği bitkiye kadar, hayvana kadar hepsine değer veriyoruz biz zaten. Ama Poyraz'la Efe'nin yeri bizim köpeklerimizin arasında bizim için bir başka.
İnşallah Ömer o kapıyı düzgün kapatmışsındır.
Ben kapattım da inşallah burnuyla açmaz o kapıyı.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Gel. Haydi benim kızım.
Aferin Efe.
Gel, gel.
Poyraz. Poyraz. Gel, gel, gel.
Gel. Koş, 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 koş.
Gel, gel, gel.
Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Koş. Hadi. Koş. Arkadaşlar siz bu havada sıcak sobanın yanından ayrılıp dışarı çıkmıyorken hava soğuk diye biz böyle tam teçhizat giyinip, hele ki size abimi de göstereyim.
Yok gösterme hacı abi.
Yok göstereyim.
<laughs> Yok yok gösterme.
<laughs> Beğenmezler bizi emmoğlu. <laughs>
Emmoğlu bizi beğenmezler. Doğru söylüyor.
Biz bu şekilde tam teçhizat köpeklerimizi doyurmaya, canlarımıza hizmet etmeye devam ediyoruz. Değil mi kızım?
Kızım.
Değil mi kızım? Gel. Aferin benim kızım. Aferin. Aferin.
Aa hırçın kavga etmiyordu ya. Sal hırçını da.
Abi hırçın oradan çıkıyor.
Sal.
Oradan çıkıyor.
Şey hırçın diyorum. Şile'yi sal.
Ha Şila.
Şile'yi sal.
Peki bir sıkıntı çıkar mı? <laughs>
Şile'yi sal. Bir yeni dişiden korkuyorum. O da bir şey olmaz. Sal abicim. Sal sal sal. Efe niye oraya girdi? Şey, ha, Efe değilmiş o. Gel. Gel. Gel Şila. Aferin sana.
Öyküme bak.
Bu dişi yalnız sinsi gidiyor. İnşallah kavga etmez. Şila gel. Gel Şila. Gel. Aferin kızıma.
Çok sinsi gidiyor ve asaletli gidiyor. Bakar mısın abi?
Tetikliyorlar.
Evet.
Bu iki canavar burada.
Videoda görenler vardı abi.
He?
Öykümün yeni formunu gösterelim.
Gel, gel, gel. Şila. Şila gel kızım gel.
Şila al kızım.
Gel, gel, gel. Hadi Şila. Gel, gel, gel.
Onlar bir zıtlaştı gibi ama.
Yok bir şey olmaz.
Ha tamam, anlaştılar. Abi karın görüntüsü çok güzel. Kamerada da bu şekil görünüyor mu?
Aynen görünüyor arkadaşlar.
O zaman süper.
Lapa lapa yağan karımız.
Son yılların en fazla yağacak karlarıymış bunlar.
Aferin Efe'ye. Şila bana çarpma Şila. Çete gibiler. Terör çetesi.
Yemin ederim sal dışarıya. Bitti.
Bunları inşallah koyun kuzuya da götüreceğiz, yakındır.
Ya denemek için istiyorum abi ben.
Bizde her şey var. Kurdun olduğu bir yere bunları da çökerteceğiz. Gel, gel, gel. Gel, gel Efe, gel oğlum. Gel, gel. Gel Poyraz, gel, gel.
<laughs> Şimdi ona da diyecekler ki kaybetmeye göze almayın, sürüye götürmeyin. Biz güvenmediğimiz köpeği sürüye götürmeyiz.
Ben inanıyorum Efe ile Poyraz yan yana olsun, kurdun içinden geçer. Şu cesaretten bahseden arkadaşlar var çok ama ben köpeklerimin cesaretinden %100 eminim. Hele bir de o grubun içinde hırçın olacak.
Of.
Eyvah diyorum sana. Kurt kardeş bakalım ne yapacak. Gel, gel, gel.
Zaten genellikle sürülere yapılan da onların deyimiyle bir kancık, iki tane erkek yolluyorlar.
Gel, gel, gel. Of, karın güzelliğine bak.
Abi kar çok güzel ya. Efe gel fotoğraf çekilelim.
Efe geliyor aslan oğlum benim.
Gel <laughs> gel.
Dur elleme dur. Koştursun biraz. Efe'nin neşesi yerinde.
Keyfi yerinde. Cesur'u da salalım mı? <laughs> Poyraz da Efe yatırır Cesur'u.
Cesur'u salarsak ne olur biliyor musun? Efe ile Poyraz bence parçalar onu.
Sıkıntı yapar. Aynen.
Hele bir de yani ikisi salıkken hayatta salmam. Çünkü öyle bir güç yok. Cesur güçlü bir köpeğimiz arkadaşlar. Adamcılığı çok iyi ama ben Efe ile Poyraz'a engel olacaklarını sanmıyorum.
Yani. Abi kar tutacak bugün ya. Kesin baksana. Bazı yerler tutuyor.
Allah'ın izniyle.
Bereket. İnşallah.
Ömer sen askere ne zaman gidiyorsun ya?
Belki de bu videoyu ben askerdeyken izlersiniz.
Hadi bakalım.
Bilemiyorum yani.
Hadi bakalım.
Bugünün tarihi neydi? Kaç ay bugün ayın?
Şşt, terörler bir araya geldi. Yürü. Tehlike var orada.
Bugün 16 Ocak Cumartesi. Ama siz bu videoyu bakalım hangi tarihte izleyeceksiniz. Belki de
Ortalık karışıyor gibi orada.
siz izlediğinizde komutan benim yatağa vuruyor olacak.
Daha dur oğlum
Abi kavga. <laughs>
Her an her şey olabilir. Bekliyorum.
Kavga ki ne kavga hem de. Of.
Şimdi oyun oynuyorlar.
Ama Efe bir anda çöküyor biliyorsun.
Yok, Efe ona çökmez.
Ama duman çökerse çöker.
Duman çökerse olay değişir.
İşte diyorum ya.
Kavga çıkar. Ama Duman da oynama derdinde.
Öyle de işte biliyorsun abi bir anda
Çünkü Duman'ın pek maça yemiyor. Duman güçlü bir köpek değil arkadaşlar.
Evet.
Hani kurda köpek gönderecek olsan Duman'ı en son gönderirim. Duman kangal olarak güzel bir kangal ama pek iyi bakılmamış.
Huyu.
Vaktiyle sendeler atlatmış.
Evet.
Bize geldi, bizde toparladı bu köpek.
Ama Duman'ın da çok güzel bir huyu var abi. Hani çoban görevi görüyor. Topluyor böyle etrafı. Hani dışarıda mesela kapının önüne bağladığımızda alan koruması çok iyi.
Bak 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 bak, ok gibi gidiyorlar. <laughs>
Maşallah subhanallah.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar yorumlarda maşallah eksik etmeyin. Uf, ne yaptığını gördün mü?
Ben o gördüğünü poza aldım.
Çıktı mı kamerada? <laughs> Süper. Efe?
O iki dişi anlaşmaya başladı. Hırçın aman sen girme oraya Şila. Bir ara geldiler ben tırsıyorum arkadaşlar.
Öykümü de salayım mı?
Yok, öykümü salarsak kavga çıkar. Dişi fazla olmasın abi, gerek yok.
Abi lapa lapa yağmaya başladı maşallah.
Evet, kar çok güzel arkadaşlar bu arada.
Poyraz. <laughs> Frenler boşaldı, tutmuyor.
Hayt.
Oh, göğsünü nasıl vuruyor görüyor musun abi? Poyraz.
Aman hırlaşmayın. Poyraz'ım.
Oo yaptı abi. Efe yaptı. Aha tutacak abi bak.
Lan Ömer, şöyle konuşup beni deli ediyorsun ya.
Bak şimdi öyle konuşunca ben bir şeyler oluyor biliyorum.
Yani, affedersin ama bildiğin sığır gibi davranıyor.
Bak görüyor musun Efe'nin yaptığını? Tamam tamam. Hayır hayır hayır. Hiç hiç.
Çünkü niye? Erkeğin dişiyle kavga ettiği görülmemiştir.
Ama abi.
Etmez. Güç gösterisi yapar bırakır. Korktuğum tek şey dişi dişiye girmesin.
Tamam abi.
Ondan sonra bir ayrılmayacaklar.
Allah.
Ama maşallah bizim köpekler kuyruk şov yapıyor. Bak Şila da kaldırdı aynı şekilde.
Şila'nın daha tüyü tamamlansın iyice sarıyor zaten.
Bak Şila da sardı kuyruğu.
Hı hı.
Köpekler kuyruk şov yapıyor. Arkadaşlar Poyraz'ımız ufak bir sıkıntı yaşamıştı. Kuyruğunun uç kısmını kopardı ama yine de şöyle göstereyim.
Yine sara geldi.
Gayet güzel sarıyor ama. Gel buraya, hayır Poyraz. Ömer çıkart onu oradan. Hayır Poyraz.
<laughs> Yani o nasıl bir hareket?
Sen ufacık deliği buldu spa.
O zaman kapak fotoğrafı alacağım mı?
Sen git o taraftan. Bu tarafa doğru koştur köpekleri.
Gel gel gel.
Gel. Gel gel gel.
Koş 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 koş.
Gel gel gel.
Gel.
Gel buraya.
Al bunu.
Haydi kızım. Duman.
Duman kızandı ya abi şey yapıyor.
Abi Poyraz o tarafı biliyor ama bak hırsız oradan gittiği için.
Poyraz gel buraya. Gel buraya. Buraya gel.
Poyraz bana bak lan. Gel buraya gel. Çabuk buraya gel.
Arkadaşlar bu üçkağıtçılar Şila başta olmak üzere
Yandaki bahçenin köpeğini boğuyor.
bizim dişiler sapıtmaya başladı.
Aa, duman iyice kızana gelmiş lan. Şila! Koş! Hayır, erkek de var ya bahçede.
Daha kızan olmadı onlar.
Evet.
Yeni yeni.
Ay.
Gelin de bize çarpın tam olsun.
Abi düşeriz. Vallahi düşeriz bak ya. Aa, Efe dedi ki öyle olmaz. <laughs>
Yok o müsaade etmez ona. Daha şimdi tam zaman değil. Kızana iyice girmeleri lazım.
Şuraya bak, kuyruk şov yapıyorlar maşallah. Biraz da geri kalmıyor.
Poyraz ok gibi gidiyor arkadan. Onun derdi dışarıyla ne iş varsa onu kapatacağız.
Evet evet. Onun nerede dışarıyla.
Anlaşıldı yani. Arkadaşlar yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin.
Gidecek yine kafayı.
Sizin için kar kış demiyoruz. Video çekmeye devam ediyoruz. Hobi Bahçesi Ömer Ne Mutlu ve Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı keyifle seyretmeye devam edin arkadaşlar.
Sağlıcakla bakalım.
Evet. Ömer öyle dedi ama ben kapatmıyorum arkadaşlar.
Çok güzel bir sahne yakaladım şimdi.
Köpeklerimiz bize poz veriyor adeta. Hani oğlum?
Hey! Şimdi bir yere koşturacağım. Korkuyorum birbirlerine girecekler. <laughs> Onlar koştu, ben demeye kalmadım.
Evet arkadaşlar, yorum beğenilerinizi eksik etmiyorsunuz. İlginizden dolayı teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like, beğeni, yorum.
Beğeni, yorum.